Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem Granny hem Grandpa ile birlikte bottan kaçacağım. Grandpa ile sadece kaçmayacağım, gerek yok. Sonra normal modda geçeceğiz. Ama hemen oynamayacağız. Sonra uçaktan başka zaman kaçarız. Başka zaman. Şimdi olmaz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı hiç unutmayın. Sakın unutmayın. Dur bir saniye, ben ekstra look açmıştım. Çok yanlış yaptım. Ekstra look açtım ben. Ekstra look'la olmaz. Yani yaparım da. Ekstra look hızlı bitirmem lazım. Hemen başlayalım. Ben bu videoyu bayağı durduracağım. O kadar değil de. Ama durduracağım. Başla başla başla. Hem dede hem Granny olacak. Dikkatli kaçmalıyız. 5 günümüz var oyunu bilmeyenler için. Oyunu bilmiyorsanız diğer 3 bölümünü de izleyebilirsiniz. İlk Granny 2 videomu izlemeyi kesinlikle unutmayın. Video efsanevi bir videoydu. İkisi de gidecek, tamam mı? Dede yok. Koy. Dede nerede? Koş. Dede gelemez. Gelebilirmiş. Kaç. Ulus beni. Hoppa, hızlıca kaçtık. Safe key. Spark key.
Benim tahminim şu. Kayserispor 1, Galatasaray 3 gibi bir şey bekliyorum. Sevgili Akın, atıyorum Kayseri'de Cardozo, Galatasaray'da
Granny ile Grandpa yok.
Torreira, Roland Sallai atıyorum. Böyle bir üçlü görüyorum ben.
Çıktı.
Burada diyelim ki iki kişi yok aynı anda ve rollerde de rol değişiyor.
Bu lazım mı? Lazım.
Burada hemen şuna bakacağız. İlk kim yazmış yani o zamana göre şekillendiriyoruz.
Bu arada çok hızlı oynadığımın farkındayım hala.
Çünkü şey olmasın, bir seçim yapmak zorunda kalmayalım. Yani aynı şekilde doğru bilen iki kişi çıkarsa da oradan ilk olarak belirleyebiliriz. Tabii bu bir öncelik onun için tahmin ediyoruz. Mesela geçen haftaki ilk kişi de oyunumuzun ilk kişi de sadece bir kişi, sadece iki de golü bilmişti. Bir tek kişi. İki gol bildi 2 dakika bildi.
Silah çıkmazsa çok sıkıntıdayız. İnşallah silah çıkar.
Galatasaray bir maçta nerede geliyor, nerede gol oluyor oluyor ve bunun kazanan arkadaşı da kazanan nerede açıklamasını falan da kullanmıyoruz.
Silah mı? Silah değil.
Kazanan yorumunu pinleyeceğiz Bu maç bittikten sonra yükleyeceğim fotoğraf, video 2700 beğeni olmuş.
Görmedi.
Gerçekten çok da güzel oluyor. Buna bekliyorum. Biliyorum bu yorumda yorumlarımızın arkasında biraz okuyor.
O beni nereden gördü lan?
Onlar da onun doğrusunu buluyor. 3 saat sonra da işte neyse. Oraya kazanan yorumu kazanan fotoğrafını pinleyeceğiz.
4 dakikada bayağı bir şey bulup kaçtık.
Orada fotoğraflarına da bakabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Teşekkürler.
Kaç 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 kaç. Videoyu hiç durdurmaya gerek yok bu arada.
Geçen Mourinho'yu şuraya attık, bulamamıştık. Şaka yaptık, bulamamıştık. Diyor ki böyle sürekli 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 bize bağırıyorsun, kulübeye bırakıyorsun, böyle sürekli kulübeye kulübeye. Ben sorumlu suçlu adam, zaten suçluyum. Suçlu.
Ben ne yaptım sana? Sen gittin beni gördün sadece. Ben sana pek bir şey yapmadım. Kaç. Silah almazsam hiçbir şey yapamam.
Tabii ki bana olması ya mesela kimse Masuaku seviye kimse açarsa, kimse Barış'ın top çalışması Mesela şimdi 4 yıl kaç kaybediyor? Bir Kadıköy'de para almıyor hiç yok. Kimse kimseyi babasının ayrıca koymuyor çocuğa. Kadıköy'de problem değil. Icardi falan zor değil. Sonuçta santrfor kazanır. Bu güzel işleri Barış'ın yaptırabilir. Barış'ın yaptığı ayıp. Yani herkes böyle Barış'ın giyiniyorsun, şöyle giyiniyorsun, bu kadar para kazanma diyor. Oyuncu için bir şey
Aynen, siz oraya gidin. Ben şimdi bir kaçayım.
Para
Önce dede. Dede çok gıcık. Gördü, helal olsun. Oo, çok kötü vurduk. Lan mermim düştü senin yüzünden. Sen bir bana bak.
Barış bana göre Galatasaray'ın en önemli oyuncusu. Adamın
Sen onu bir bana ver.
Gösterdiği performans bence 2000 yaklaşıyla daha iyi fiyatlara gider. Bunu da Barış
Şunu aç. Şunu at. Burada ne var? Padlock yok. Hiç sıkıntı değil. Hatta sıfır sıkıntı. Ya senin. Ben getirip geliyorum. Evet, ben silah yerini yaptım hızlıca. Artık pro olduk. Pia piro baba piro. Bir de gideceğiz Granny ve Grandpa yanına. Dur.
Hem yönetim hem şeylere para veren. Bir kere yönetim kötü bir kariyer yapması ama çok fiyat. Mesela ben Abdülkerim, Barış Alper'in vermediğim bu oyuncuları bu kadar belliyken, ilk 200 yıldır belliyken bu oyuncuların alternatif kadroya giderken bu kadar oyuncular mesela Galatasaray'dan Belki de 15 dakika zamanı Fenerbahçe taraftarı bunu Türkiye. Yine yönetimle ilgili yönetim de altına al, yani hocaların yaptığı bazı enformasyon da
Ne haber? Öldüm.
Hoca konusunda ise
Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
olmadığım için net konuşmak istemiyorum. Oyuncuların yaklaşımları nasıl onları bilmiyorum. Numara konusunda nasıl?
Hemen şuraya gir.
Değerlendiriyorsunuz ama burası profesyonel bir kulüp.
Gördün mü la beni? Helal olsun ha. Senin oradan da görememen lazım. Çık lan. Öküz. La çık bak elini şimdi.
Ben olmadığım için çok demek istemiyorum açıkçası. Ama genel olarak bu programda
Şunu aç.
Granny şu şekilde oyuncuların orkestra bağlaması
Şuraya geç.
Hakan Volkan yapım kuralları içinde
Şunu aç. Burada ne var? Bot key, bot key. Daha iki tane şeyi yeni buluyorum.
Bence Zeki Yavuz
Şimdi ne çıkar? Crowbar. Crowbar. Abim crowbar alacağım 2 dakika. Dur bak. Bak. Sen istedin. Ne dersen de vallahi senin suçun. Yanlışlıkla öldürmedim.
Alternatif olarak
Hepsi senin suçun.
Kanat alakası zaten orijinallik.
Direkt ölmek senin suçundu.
Biliyorum ama kanat rotasyonu için de
Ama güzel öldürdüm vallahi.
Fenerbahçe'nin kanat opsiyonu küçük olmasına rağmen Fenerbahçe'de güçlü. Okan Kocuk'a için biraz zor.
Vallahi kim öldürdüyse güzel öldürdü.
Dersiniz 300 lira 1000 rotasyon gerçek kullanım var mı diye.
Ben öldürdüm ya. Normalde bu helikopter görevinde de çıkabilir. Ben buna çık. Hemen bunları aldım ben. Oo, ikisini de öldürdüm.
Emirhan Değirmenci bu projenin
Öyle 2 saniye gideceğine hemen burada bir saniye gitsin.
indirilmede kadar
Ne çıkar? Weapon key çıkar. İyi, iyi. Hiç kötü değil. Weapon key alırız. Sıkıntı değil. Şimdi bir yukarı çıkıyoruz. Hem benzini alıyorum. Hem anahtarı. Ben anahtarı aldık ya. Ne lazım şu an? Benzin lazım sadece.
Buraya kadar 2013 sayfaymış.
Ha, bir de padlock key lazım.
Arasında
Ben bir daha yukarı çıkacağım bu arada. Şunu da alayım.
Bunlardan da 186 yıl olmuş. Çok varmış zaten.
Hemen şuraya al. Ve şunu at.
Biraz evet, çok uzun süre.
Çok güzel ses çıkarttık, gelemez.
Çok teşekkürler. Evet.
Şurada ne olabilir? Hiçbir şey yok mu?
Başka bir soru var mı? Sormak istediğiniz. Diğer kartlar olabilir.
Hızlıca gidelim.
Değerli
İnşallah ölmeyiz.
Gerçekten yabancı kartlar ya da benzer şeyleri tekrar yazdığım için bence bilgisayar artık istem edenler de aynı şekilde istemedi.
Ölmeyiz ki. 2 dakika o kadar hızlı geçen bir şey değil. Padlock key çıkmazsa yapamayabiliriz.
Oyunda ben teker teker hangi hiç düşünmedim.
Padlock key aynen.
Okuyamadığım kitaplar için özür diliyorum. Kusura bakmasınlar. Ama çok beğendim kitap. Herhalde akşam okuyarak
Dede hala doğmadı da Granny doğdu.
Ve bundan sonra asistanınız olacağım. Sözleri kaydedeyim. Böyle. Ağzına sağlık. Senin de ağzına sağlık.
Ve kaçtım.
Çok eğlendim. Eyvallah.
Tek bir eşya kalmadı.
Pazar akşamı 3'te buluşuruz.
En üste geçeyim.
Pazartesinde de kar günündeyiz.
Lan. Normalde burada doğuyor muydu? Allah seni cosplayci biri sandım.
Seviyorum. Çağrı sen de
Hoppa. Geber. Ve oyun bitti beyler. Her şeyi aldık. En önemli şu lazım. Bayağı lazım.
Vesaire. Ön taraflara dair de onunla konuşuruz. Zaten bildiğiniz şeyler olsun.
Hızlı yapalım diye yapıyorum.
200 kişi üzerinde
Bir daha öldürmeye gerek var mı? Yok. Aslında var da. Bitirdim bu arada. Oyun kolaydı.
Sağlık da diyebilirim ben. Gelecek hafta tekrar Pokemon kutusunda böyle bir konuşacağız. Alacağım 15 tane var elimizde.
Kaç şey lazım? 1, 2. İkisini de alırım 2 dakikada. Bu arada ben bir daha benzin dolduracağım. Zorundayım. Yani ben bir daha 2 dakikada almam lazım. Her şeyi yaptım mı? Aynen her şeyi yaptım. Kolaydı bu da. Bu arada bunu ben easy mod yerine başka modlarda da yapacağım.
İkisi de gidecek. Şimdi yarım saat bunu beklemeyeceğim tabii ki de. Ve bekliyorum. Hadi. Ya da gelin la. Ben size uğraşamam. Geliyorsunuz mu? Ben mi geleyim? Granny. Seni de al. Kaç. Koş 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 koş. Hemen şunu şöyle açalım. Bir şuradan. Hoppa. Düt düt. Görüşürüz. Kolaydınız. Ve bu video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.